Masallar ve Çizgiler YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Çocuklar, dişlerinize yeterli bakımı yapıyor musunuz? Dişlerinizi nasıl fırçalamanız gerektiğini biliyor musunuz? Nasıl bir diş fırçası seçelim? Orta sertlikte fırça telleri düzgün olan bir fırça olmalı. Çapraz konmuş fırça tellerinin çok önemli bir faydası yok. Fırçanın fırçalama yüzeyi de çok büyük olmamalı. Diş fırçamıza mercimek tanesi büyüklüğünde bir diş macunu sürmemiz yeterli olacaktır. Dişlerimizi fırçalarken fırçayı nasıl hareket ettirelim? Fırça tellerini dişlerimize dik tutup üst çenemizde yukarıdan aşağıya, alt çenemizde aşağıdan yukarıya doğru süpürme hareketi yapıyoruz. Dişlerimizin arka yüzeylerinde de aynı şekilde süpürme hareketiyle fırçalıyoruz. Ön dişlerimizin arka yüzünü fırçalarken fırçayı dik tutuyoruz. Dişlerimizin üst yüzeylerini de ileri geri hareketlerle fırçalayabiliriz. Dişlerimizi günde iki kez her defasında en az iki dakika boyunca fırçalıyoruz. Yemeklerden hemen sonra değil, sabah kalktığımızda ve gece yatarken fırçalamamız yeterli. Yemeklerden hemen sonra fırçalarsak gıda artıkları dişlerimizin arasına dolabilir. Şekerli şeyler yedikten sonra önce ılık suyla ağzımızı iyice çalkalamalıyız. Daha sonra fırçalamalıyız. Sağlıklı daimi dişlerimiz olmasını istiyorsak süt dişlerimiz daimi dişlerle değişirken ve sonrasında her zaman düzenli olarak dişlerimizi fırçalayalım. Ayrıca dişlerimizin aralarını diş ipi ile haftada bir iki kez temizleyelim. Sağlıklı bir ağız için dişlerimizle birlikte dilimizi de fırçalamalıyız. Ağız hijyenimize dikkat etmek bizi daha sağlıklı yapar. Görüşmek üzere.